Yani Bismillah diyelim gene. Yani zaten emmare denen insan esfelin zaten tamamıyla hayalci, zancı. Hayalsiz insan yok ama dedik ya, gerçek manada zan yapmadan, sanmadan Mürşid-i Kamil'in tasavvufiyetine ulaşan insan Allah ulaştırmış olduğu için zaten vaatleri var. Allah ulaştırıyor ya, o adam delaleti satın almamış insan. Delaleti satın almayan insana mürşidin tasavvufiyetine vermesi ne demek? Bak bomboş. Size şimdi bomboş geliyor. Tasavvufiyetine verdi. İçi dolu. Tasavvufiyetine vermesinin bir tane hikmeti şudur. Sofi'nin nefsin gene vardır. Gene vardır. Nefsinde hayali zanı vardır. Vardır. Ama farkı şurada. Mürşidin maneviyatta ona hükmediyor. Yani hayale düşecek değil mi sofisi? Zana düşecek değil mi? Kalbine direkt erva ile uyarısını, nasihatını hemen gönderiyor kalbine. O sofi korunan sofi. Zaten delaleti satın almamış bu sofi. Şimdi sizin gibi mübarekler delaleti siz hidayet yaptığınız için siz komple bir hayal aleminde yaşıyorsunuz. Zan üzerine yaşıyorsunuz. Allah bütün kullarına esfelin ve emmare bu hayatı vermiş. Bütün esfelinler, emmareler A'dan Z'ye hayal yani zan üzerine yaşar. Kaçamaz hakikaten. Ne zaman delaletleri terk edersin bir tane delalet de yok. Birçok yönden delalet satın alınıyor. İnsan zannediyor ki hidayet tek nokta, delalet tek nokta. Ha, o kadar çeşitli delalet var ki itikat bozukluğundan delalet var. Yaşantıda şeriatsizlik var. Adam dindarım diye geziyor, delalet var. Adamda Hazreti Resulullah'a uymama var. Çocuk yetiştirme, eşe davranma gibi böyle akraba bilmem ne böyle şeyler var. Bunların İslami karşılığı olmadan yaşıyor. Bunların hepsi delalet. Delaleti şey zannediyorlar. Hidayet geldi, delalet bir tane. Ben inkar edersem, tarikatı bırakırsam delalete girdim. O da delalet. Ama o kadar çok delalet var ki şeytan uyandırmıyor. İtikat bozukluğunda var. Şer'i yaşantıda var. Şimdi Esfelin ve Emmare kendince alim, veli. Ne alimi? Veli. Veli olduğunu zannında hayal yaşıyor. Veli olduğunu ona inanıyor. Şimdi böyle bir adam kendince otomatikmen düşünün şimdi. Böyle bir insanın itikadında şu muhakkak olması lazım. Ben ilhamlıyım. Mecbur. Yoksa cahil olduğunu kabul edecek. Cahil olduğunu kabul etse o veli hayaline, zannına nasıl düşersin? Düşemezsin.
Düşemezsin. Demek ki bütün esfelin ve emmarenin esfeline dönen, levameye dönenler istisna, onlar arada kurtuluyor. Yani öteki iki simle ne yapıyor? Bak bak dikkat et. Hakikatinde cahil. Bu hakikati kim söylüyor? Kur'an ve sünnet. Peki bu adamın zihninde ne var? Cahil değilim, veliyim diyor. Murat kulum diyor. Bak bak bak. Bak Allah'a savaşı gördün mü? Delalet yani çok acayip bir şey. İnsanlar delaleti böyle şey zannediyor. Tövbe aldı, adam sıkı şartını yaptı, sonra namazı tarikatı bıraktı gitti. Tamam, o zaten felakete gitti. Ama be ahmak, kendine bir baksana sen, bırak onu. Kendine bir bak, kendine bakma yok. Bir de baktığın zaman kendine muhasebe yapan da sen düşünebiliyor musun muhasebeyi? Muhasebeyi düşün şimdi. Cahil muhasebe yapıyor. Bu şey gibidir. Yani muhasebe diye bir meslek var değil mi dünyada? Ben şimdi bu işi bilmem. Ama 2 kere 2'yi toplayabiliyorum. O kadar zekam var. Kafamdan derim ki ne lan derim. İşte kazanç belli, gider belli. Yani kafama göre. Ama o şirketin muhasebesini bana verseler felç olurum. Bu kadar net. Niye? Ehli değilim kardeşim. Muhasebeci ehli. Muhasebesini benden güzel yapar. Ama o muhasebeci kalbi benim gibi çalışmıyorsa, sultanı yoksa, kalbine ervahının nasihatleri ulaşmıyorsa ben de ona ahirette muhasebede ben ona takarım. Kayde böyledir. Niye? Ehli benim. O bu yönün ehli değil. Böyledir yani. İnsan yani delalete düşüyor. Yani kıpraşmıyor bile. Siz şimdi işitiyorsunuz değil mi? Çatır çatır dinliyorsunuz. Delalette olduğunuzu eğer kabul etseniz kafanızı bir çalıştırın. Gerçekten kabul eden bir insan, mantıken de düşünün, aklen de düşünün, biraz düşünmeye çalışın. Gerçekten kabul etse insan delaleti terk etmez mi? Eder. Gerçekten bak siz ne düşünebiliyorsunuz, ne kabul edebiliyorsunuz. Dünyada size örnek vereyim. Şimdi böyle yolda gidiyorsun değil mi? Şu ileride tehlikeli bir ortam var. Bunu gözün görüyor değil mi zahirde? Nefis dünyayı çok sevdiği için ne yapar? Sağa çeker, yürür, geri döner. Tehlikeye girer mi? Giren insana ne derler? Geri zekalı derler. Bu kadar basit. Giren var mı? Vardır. Hava için girer, bilmiyorum. Oraya geçtik şimdi biz. Normal insan zahirde hepimiz için geçerli. Tehlikeyi görünce ne yaparmış insan? Tedbirini alır, uzaklaşır. Aynı insan bir nasihatçı geliyor, siz delalettesiniz diyor. Bak delalet boru değil ha. Boru değil. Bak delalettesiniz. Hidayeti sattınız diyor. Buna evet diyorsunuz. Tedbir var mı?
Yok, inanmıyoruz abi.
İnanmıyorsunuz.
Harbiden inanmıyoruz ya.
Sizin hakikatiniz bu. Anladınız? Ne kadar bak basit. Örneklerle siz de okey diyorsunuz. Bakın çatır çatır. Okey diyorsunuz.
Tık yok. Tık yok. Neden? Çünkü tık olmayacağını bana öğrettiler. Niye? Sizin hakikatiniz bu. Tıklayamazsınız. Çünkü sizler Allah Celle Celaluhu'nun dinini öğrenme hevesiniz olmadı. Sultanlara geldiğiniz zaman sizler gerçekten kendinize şeyh ilan etmediniz. Siz nefsinizi okeylemek için Hristiyanların yaptığını yaptınız. Şeyhi yüceltmeyi marifet yaptınız. Hazreti İsa'yı Hristiyanlar ne yaptı? Yüceltti değil mi? Kendilerini yücelttiler. Aynı hastalık işte sofilikte de var. Mürşidi yücelten yüceltene. Bu ne demek biliyor musun? Ben mürşidi çözen insanım. Tuzak da zaten büyük. Mürşidi çözüyor ya, mürşid yüceltiyor. O Hristiyanlar da Hazreti İsa'yı çözüyorlar ya. Çözen anlar. Yani daha yukarıda bir makamdalar. Maşallah deriz biz size yani. Başka demeyiz. O yüzden yani bu nasihat bize geliyor elhamdülillah. Ve YouTube'a düştüğü zaman da varsa dolanan Mevla'ya Azim Şan'ın arayan o kardeşim de işittiği zaman keyfi gelecek inşallah. Peki kime başka gidecek? Sanana, sizin gibilere yani zan yapanlara. Onlar zaten diyecek ki ben her şeyini anladım lan bunun. Kime gelecek? Hırkıza, ilim hırsızına. Manaya girmiş. Murat Kul ya. Delil lazım adama. Murat Kul olduğunu anlatacak ya sağda solda. Mehdi olabilir ileride. Bunlar için ilim lazım. Anladın mı? Mesleklik, mehdilik kolay değil. En kutup oluyorlar. Gavs olan çok var. Evliyayım diyen. Hatta bölgemin diyor ben olmazsam bölgem tehlikede. Benim nazarım, benim varlığımdan dolayı bu bölge ferah. Kalplerinize sökersem neler çıkartırım da ben şimdi burada her neyse. Bu şeyinizi geliştirme maksatlı bu sohbet edenlerin sohbetini ya da bunun kitaplara yazılmışını bulamazsınız. Ancak İmam-ı Rabbani, İmam Gazali Kaddesallahu onlara kitabına ulaşırsa insan böyle Murat Kullar için çok önemli. Çünkü onlar için delil olacak. Çünkü ne diyoruz? Delillerle gösterdik. Bu sohbet adam dinliyor. Bir saat içinde, bir gün içinde, 3 gün içinde geliyor. Anlayana bürünüyor. Anlayana bürünüyor, gelip bize açıklama, basın açıklaması yapıyor. Yani bizden aldığını bize getiriyor, kendini anlatıyor. Yani biz oluyor, demin anlattık ya, saadatları anlayanlar çok böyle yüceltenler var ya o modda. O bir ilmi alıyor, kendisinin oluyor, ben oluyor, geliyor bana mal satıyor. Adama diyorsun bunu, bunu işitiyor, adam değişmiyor. Anlamıyor. Anlayamıyor. Her neyse bu da zaten bize sohbetlerde öğretmişlerdi neydi? Gigabyte meselesi. Delaletteki insanların gigabyte'ı çok küçüktür. Ama onlar kendilerince bende bir gigabyte var diyor. 500 gigabyte var diyor. Adam normal 8'lik anasını satayım, eski teknoloji.
Niye? Her aldığından içinden çekiyor, cımbızlıyor, alıyor alıyor, kendi içindekilerle harman yapıyor, öyle bakıyor, öyle yaşıyor. Ondan zaten insan işitiyor, tık yok. Tıklayamazlar da. Bu böyledir. İşte Mehmet'im, tasavvuf sana güzel. Senin gibi olanlara güzel. Tasavvuf, nefsini kendine şeyh yapanlara felaket kapısıdır. Unutma. Hidayeti veren Allah, delaleti satanlara gazabını verir. Avama bunu yapmıyor. Avam zaten gazap üstünde yaşar. Unutma Mehmet. Avam gazap üstünde yaşar. Tövbe eder etmez. Hani biz insanların günahlara bakıyoruz değil mi? Biz şimdi Esfel'in ve Emmare gibi kişiye bakmıyoruz. Biz günahlara bakıyoruz. Bu günahları talep edenler Allah'ın gazabında yaşarlar. Bunu hiç unutma Mehmet'im. Tarikate tasavvufa girip de nefsine tabi olanlar aynen o zahirdeki günahkar gibidirler. Onlar da kendi nefislerini cennetlik yaparak gazaplanıyorlar. Allah'a gazabını çekiyorlar. Ne yapıyorlar? Kendilerinin nefslerini şeyh etmişler. Onlar gerçekten Mürşid-i Kamil'i şeyh etmiyorlar. O yüzden yaklaşamıyorlar. O yüzden samimi olamıyorlar. Ondan olamıyorlar, ondan yapamıyorlar. Hep böyle sıkışınca bir sofyayı görünce rabıta, iki kat, iki edep ayakları, bilmem ne maskaralıkları. Hep bitmez bunlar, bitmez. Bu tarikat, Nakşibendi tarikatın nispeti şu anda yeryüzündeki en böyle istifade edilen Allah rızası istifade etme olayı en böyle kıymetlisi budur. En böyle hoşudur. Bu Sultan Saka gibi Kaddesallahu büyük sultanlar Nakşibendi tarikatından hep vardır. Hep olacaklar. O yüzden kıymetini bileceksin. Hep böyle ona muhabbet edeceksin. O zaman Allah Celle Celaluhu da bereketlendirecek. Tamam mı? Tamam değil mi? Ne yapacaksın? Çok uyanık olacaksın. Çok dikkat edeceksin Mehmet'im.